Baba, akşam halı saha maçına gidelim mi? Bütün arkadaşlar babalarıyla birlikte geliyorlar. Gideriz tabii oğlum. Aa, ne demek? En sevdiğim spor biliyorsun. Remzi, çekil bakayım şöyle kenara. Ne oldu Peyami Baba? Çekil çekil. Bir eşyamı arıyorum da. Koltuğun altına bakmam lazım. Tamam Peyami Baba, sinirlenme, çekiyorum. Şakir, şu koltuğu çeksene, altına bakacağım. Çektim Peyami dede. E yok buralarda. Üf. Peyami dede, belki koltuğun aralarına kaçmıştır. Doğru söylüyorsun evladım. Bir de oralara bakayım. Cık, buralarda da yok. Ne oldu Peyami Baba, ne arıyorsun? Evladım, çok özel bir eşyam vardı. Küçük bir şey. Arıyorum arıyorum, 2 gündür bulamadım. E ne olduğunu söylesen biz de arasak. Küçük bir şey işte Kadriye. Eline yabancı bir şey gelince benimdir demektir. İyi peki madem öyle olsun. Şu buzdolabının arkasına falan da ben bakayım. Hayır, buralarda da yok. Peyami Baba, bir de şu televizyonun etrafına bakalım. Remzi ne duruyorsun baksana. He, pardon, televizyon en yakın benim değil mi? Ben bakacaktım. Tamam, hemen bakıyorum. Yok Peyami Baba, burada da herhangi bir yabancı cisim yok. Hay Allah ya. Nerede bu, nerede, nerede? Allah Allah, ne kaybetmiş acaba? Bilmiyorum ki anne, söylemiyor bize de. Ben gideyim onunla birlikte arayayım bari. Çok üzülmüş baksanıza. Peyami Baba, buldun mu kaybettiğin şeyi? Yok evladım ya, her yerlere baktım. Maalesef yok, yok, yok. Allah Allah. Peki gardırobunu iyice aradın mı? Aradım evladım ama sen daha benden uzun boylusun. Bir de sen baksan. Tamam Peyami Baba, hemen bakıyorum. Peyami Baba, burada da hiçbir şey gözükmüyor. Şöyle altına bakalım. Burası da temiz. Bir de şu yatağın etrafına bakalım. Yok Peyami Baba. Her yerler tertemiz. Zaten 2-3 gün önce yeni temizlik yapmıştım ben. Tamam evladım, seni de meşgul ettim, kusura bakma. Yok Peyami babacığım, olur mu hiç öyle şey? Ama ben gene de aramalarıma devam edeceğim. Sen üzülme.
Hay Allah ya. Nereye koydum acaba? Ben artık iyice bunadım herhalde. Hiç hatırlamıyorum. Kadriye, Peyami babanın ne kaybettiğini buldunuz mu? Hayır Remzi, maalesef. Bütün evi didik didik aradım. Hiçbir yerde yok. Allah Allah. Söylese belki daha kolay buluruz ama. Yok oğlum, ısrar ediyorum ediyorum. Cık, tık yok. Maalesef söylemiyor. Sadece hayıflanıp duruyor. Akşam oldu. Hiç ortalarda gözükmüyor. Ne yapıyor acaba? Buldum evladım, buldum, buldum. Ya dede, kaybettiğin şeyi mi buldun? Neymiş peki, neymiş? Gözlüğümün temizleme mendili. Ne? Peyami Baba, sabah beri bizi bunun için mi arattırıyorsun her yeri? Evet. Peyami Baba, neden? Neden bunu yapıyorsun bize? Ne yapayım evladım? Bu mendilden başkasıyla gözlüklerimi temizleyince hep buğulu gösteriyor. Senelerdir ben bunu kullanırım. Yıkar yıkar tekrar kullanırım. Bunun kadar kalitelisini, bunun kadar iyisini bir daha bulamam. Peyami dede ya. Çok ilginçsin he. İlginçlikler benim işimdir evladım.